Ve bu gece Ay Aslan Burcu'na geçecek. Yani kalbimiz sahnede olmak, parlamak isterken ışığımız azalacak ve içimizde bir çelişki var. Ay yeni aya hazırlanıyor. Ama bu içe dönüş aslında bir kayboluş değil. Tam tersine bir arınma. Çünkü çoğu zaman yeni bir başlangıç için ışığı biraz kısmamız gerekebilir. Ve bugün hissedeceğim boşluk aslında yeni bir doğumun, yeni bir başlangıcın karanlık rahmi olabilir. Ve işin sırrı şu: gerçek güç senin saklandığın, görünmediğin yerde büyüyor olacak. Ne kadar sessizleşirsen kendi ışığını o kadar çok duyacaksın. Ne kadar geri çekilirsen adeta bir ok gibi doğru zaman geldiğinde o kadar hızlı sıçrayacaksın. Şimdi biraz içe dönme, ışığımızı dışarıya değil kendi içimize yansıtma zamanı.